Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Level Devil oyunu vardı. Bu oyunun devamını çekiyorum. Evet, en son burada kalmıştık. Evet. En son buradaydı. Hop böyle. E nasıl yapayım? Aa, imkansız gibi bir şey bu. Aa, nasıl yapayım? Abi çok zor. kırk yedi saniyedir buradayız. Aa, orada boşluk varmış. Tamam bak, onu öğrendiğim çok güzel oldu. Gördünüz mü? Boşluk var orada. Aa, çok sinir bozucu. Çok sinir bozucu. Ah. Evet. Kesin burada bir troll var. Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Belli çünkü. Burayı yine unuttum. Ben... Bak. Yes, yaptık. Bir, iki dakikadır şuradayız ya. Çok basit. Hop, biliyordum, biliyordum. Görünmez blokmuş. Hop derken burada bir şey çıktı. Ya yanlış tuşa bastım. Aa, unuttum unuttum. Tamam, unuttum. Hop. Hop. Tamam. Bismillah. Yes yes yaptık. Yaptık. Aa. Basit basit gidiyoruz. Aa.
Ay! Nasıl olabilir böyle bir şey? Bal gibi de olur. Niye olmasın? Adı üstünde. Dünyanın en sinir bozucu oyunu. Hop. Bak. Ah! Ah! Ya! Ödüm koptu var ya. Hop. Troll. Burada ne oluyordu be? Bas bas bas. Ne olur bas. Ay, çok yavaş adam. Bu nasıl bir oyundur arkadaş? Aha. Tamam. Anlaşıldı. Yürü. Bye. Goodbye. Hop. Dedik düştük. A ha ha. Bu beni mi takip ediyor? <laughs> Aha. Aha. Aa bak. Aa! Düştük. Tamam. Hop.
Tamam. Allah! Orada çubuk çıktı. Çubuk çıkmasaydı gitmiştik. Ah ah görmemiştim görmemiştim tamam. Kaçış oyununa döndü bu. Tamam durdu. Anladım. Anladığımız da gelecek. Anlamamışım. Devam ediyoruz. Aa! Oyun benim oradan oraya atlayacağımı nereden anladı ya? Nereden anladı? Cidden nereden anladı? Bu oyunu yapan kişi kimse çok zeki. Abi zıplama tuşuna basıyorum bin kere. Orada niye bin kere zıplamıyor? Ben orada bin kere basıyorum, bu bin. Oo! Yeter artık. Naza çekme. Hop zor. Gel dibime gel gel peri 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 peri. Fake atacak der, atacağım derken bir şey aktif ettik orada. Geliyor geliyor. Of. Tam anında var ya. Lan ne oluyor? Burası neden görünmez? Orası da görünmezmiş. Burası da görünmez. <laughs> La bir dur. İstifa mı etsem? Oo. La bir dur. <laughs> Allah Allah. Aradan çok. Nereye gidiyorsun? Ya şu troll. La bir dur da geçelim. <laughs> Ah ah. Bak. Ah. Ha. Oğlum bak. Bir dur yerinde. Yerinde bir dur.
Şurası sahte. Şans var ya. Şans. Cidden şans. Oğlum ne oluyor? Hop. Lan daha bir bismillah. Kesin burada bir şey çıkacak var ya. Oh. Hop. Kesin burada da bir fake çıkacak. Bak. Ben ne dedim? Ama geçtik tabii ki de. Şu an neden ters? Aa, ters oynamak çok gıcık. Ah, daha düzde oynayamıyordum. Daha düzde oynayamıyorum. Tersten nasıl oynayacağım? Oynuyorum aslında. Aa! Aa, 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 aa. Aa, aa, aa. Hop. Hop. Aa! <laughs> Ya çok sinir bozucu. Bir dakika, ben de tableti tersten oynarım. Hadi bakayım. Bu sefer de yön... tuşlar ters. Aa! Oh. Aa! Tuşları ters taraf. Bu videodan son bölüm mü olsa la bu? Aa! Oo, yeter. Aha, bir dur ya ya. Tersten oynamak çok zor. O. Lan zıpla zıpla. Çok zor tersten oynamak.
Aa, ne oldu? Lan ne oluyor? Geç. Tamam. Tamam. Ya abi. La bir dur. Bir dursan oğlum. Tamam. Yes. Yes. Geçtim be. Ya buna mı ters? Ha bak. Gel. Gel lan V S. Bye. <laughs> Orada neden zıpladım? Hayır hayır. Hayır. Tersten oynuyorum ya bir de. Ah. Lan bir dur <laughs> yerinde artık. Ya oğlum bir dursana yerinde. Bir şey düştü. Kardeşim durar mısın? Durur musun? Dur artık. Dur. Ma durma. Durma. Sen de durma. Aa! Hayır. Oh. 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 Hadi. Hayır. Yes. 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 Ha zıplayacağım. Ne oluyor oğlum adama? Ka Şunu biraz daha simetrik mi koysaydınız diğerlerine göre? Abi oyunum mu bozuk bu ne? Oh! Atlıyorum işte portalın olduğu. Allah aşkına şuradan. Benim ağrıdı artık ya. Ters durmaktan. Oynanmıyor oyun. <laughs> Of. Sinir bozuntusu ya. Oyunun adını neden sinir krizi geçireceksiniz? Sinir krizi geçirdim.
Kafamı yerlere vuruyor. Şaka şaka. Ben sinirlenen bir insan değilim. Kesinlikle. Adama ne oluyor? Çarpılıyor. Ha. Abi bu ne kadar zor bir oyun. İki saattir bir bölümü geçemiyorum. Ben buraya geçip geliyorum. Lan ne oldu? Heh. Evet arkadaşlar, geldik buraya sonunda. Korkuyorum. Zor zor gelmiştim ya. Aha. Oh. Yes ya, geldim. Evet arkadaşlar, ben buraya geçemedim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, bay bay.